Adana'dan Portreler Galerisi programımızın 3. bölümündeyiz bugün. Yine Türkiye için çok kıymetli isimlerden birinden bahsedeceğiz. Yine bir Adanalı'dan bahsedeceğiz. Kani Karaca, Türk sanat musikisinin dehası denebilecek bir isim. Heyecanla bekliyorum, neler anlatacağız takipçilerimize.
Evet, benim için çok zor bir konu, zor bir biyografi, zor bir insan, dramatik bir çocukluk, ağır bir konu, tasavvuf musikisi, Türk sanat musikisi. Ben Adana'dan Portreler Galerisi'ni yazarken Besime Hanım, ne yazalım dedim, vasfı nedir, hangi kategoride yer alsın diye. Çıkamadık işin içerisinde, bakın ne yazmışım sayfaya. Mevlithan, Naathan, Ayinhan, Kudümzen, Bestekar, artık oraya da bir virgül atmışız. Çünkü durmayacak. Hani bu bir klişe var ya, çok yönlü bir sanatçı diye. Öyle birisi. Yani Türkiye'de dini musiki şu an ne kadar garip geliyor değil mi? Türkiye'nin son yıllarda yaşadığı vasatla cami musikisi, tasavvuf musikisini Türkiye'ye sevdiren kişi ve o konudaki ulusal değil, uluslararası en büyük sanatçılardan bir tanesi, belki yeganesi. Arkadaşlarının ve sanat otoritelerinin anlatımıyla boğazında teknik, teknolojik bir alet olduğu zannedilen, her türlü taklidi yapan, her türlü makamı okuyan, makam dediğimiz yani arabesk pop falan değil. Yani ciddi ciddi, çok ciddi makam gerektiren parçaları seslendiren birisi. Bilindiği üzere dini musikide, tasavvuf musikisinde ve bizim Türk musikisinde sesinizin güzel olması yetmez. Makam ve tavır sahibi olmanız lazım. Mesela bugün çok iyi sanatçılarımız var. Ses sanatçılarımız ama dini, tasavvufi ve Türk musikisine ait eser seslendiremiyor. Niye? Makam bilmiyor, tavır bilmiyor. Bunların hepsi Kani Karaca'da var. Maalesef Kani diyoruz. Normalde Gani olması lazım.
Yazımdan dolayı mı öyle olmuş yoksa telaffuzla ilgili bir şey?
Düşünün 1930.
Kani diyen de var, Kani diyen de var.
Ne kadar zor.
Gani diyen de var.
Doğrusu ne? Aslında gani, ganimet. Allah gani gani rahmet eylesin diyoruz ya. Çokluk ifade eden. Herhalde nüfus memuru Kani yazmış. Kani diye bir şey olmaz yani. Gazeteye kazete demek gibi bir şey bu. Galibaya kaliba derdi eskiden kibar görükmek isteyenler. Gani Bey de Kani olarak yazmışlar. İşte siz de ilk başta sordunuz. Kani mi? Kani mi? Kani mi? Bayağı zor ama kendinin de röportajlarında gördüğümüz şekliyle Kani'yi kullanıyor.
Kani Bey'in dikkat çeken özelliklerinden birisi de sesinin haricinde gözleriyle ilgili bir durumu var. Bunun da bir hikayesi var bildiğim kadarıyla.
Evet, çok kötü bir hikayesi var.
Anlatalım mı takipçilerimize?
Evet, anlatayım. Siz buraya gelirken bana sordunuz. Arabada anlatmak istemedim. Çok dramatik, çok kötü bir hikaye. Evvela söyleyeyim. Kani Bey Adana'nın Karataş ilçesine bağlı Adalı köyünden. Hepimizin bildiği bir köydür.
Ovada bir köy, işte Adalı, Bebeli, Kesik. O köylerden birisinde doğuyor. Kani Bey 1930 doğumlu Besime Hanım. İlginç olan bir şey var. Kani Bey'in bugün adına bir okul var. Görme Engelliler Okulu falan var. Türkiye'de adına kurulmuş birçok şey var. Biyografisinde hep kaçırdıkları bir şey var. Gözleri neden görmüyor? Kendisiyle yapılan röportajlarda da bir mesela ilk röportajlarını açın okuyun. Ya o dönemin teknik yetersizlikleri, göz hastalığım, doktora götürmüşler, çare bulunmamışlar. En sonunda bir sanatkar bunu öğrenir, hikayenin gerçeğini. Ya Kani Bey, bazı şeyler duyduk, konuşsak mı, İzin verir misiniz üstadım der röportajda. İzin verirseniz, vermezseniz yine anlatmayın ama biz başka şeyler duyduk. İsterseniz tarihe geçsin, bu hikayeyi anlatın der. Kani Bey'in babasının birinci eşinden kız çocukları var. Devamlı doğum yapıyor kadın, erkek çocuk olmuyor. Sene 1920'ler, 30'lar erkek çocuğun çok böyle tamah bir şey olarak zannedildiği zamanlar. Erkek çocuk doğuramayınca ikinci evliliğini yapar Kani Karaca'nın babası. Ve ilk çocuk Kani Bey doğar 1930 yılında ikinci eşinden. İkinci eşi erkek doğurunca birinci eşi hiç kimse görmeden Kani'nin gözüne kezzap döker. Kani Bey'in bir röportajında söyler. Görmek duygusunu hiç bilmedim. Acaba görmek nasıl bir şeydir? Bazen de seviniyorum görmediğimedir. Bir de görüp sonradan görmeseydim ne olacaktı der. O röportajda anlatır. Daha sonra da akademisyen oğlu onun ayrıntıları anlatır. Daha sonra başına gelenler, Kani Bey'in ben yani biyografisini işlemek istemezdim. Sabahtan beri çok rahatsızım. Ya bir insan evladına bu neden yapılır? Üvey annesi gözüne kezzapı döker, alırlar, hekimlere götürürler, doktorlara götürürler. Maalesef Kani 2 yaşındayken gözlerini kaybeder. Gözleri kör olur. Peki esas dramatik sahne devamı geliyor. Bu sırada babası ölür. 3 yaşındayken mi 4 yaşındayken mi babası ölür. Babası ölünce annesi de orada çok mahrem kapalı bir alan var ama yani bugün sabah programlarını seyredip aa eskiden biz böyle değildik diyenlere de gelsin bu. Bizim sosyolojimizi görün. Öz annesi Kani başıma bela olur, ben bir erkekle evleneceğim, bu erkek çocuğu başıma bela olur diye tarlaya götürür. Bir çukur kazar, Kani'yi oraya gömerken köylüler tarafından yakalanır. 4-5 yaşlarında Kani bağıra bağıra feryat figan eder, duyulur. Tarlaya tam gömülürken Besime Hanım, köylü Kani'yi çukurdan çıkarır. Kani babasız kalmıştır ama bir de anne görümlü bir annesi vardır, onsuz da kalmıştır. Halası çok şefkatli bir kadın. Kani'yi yanına alır ve Kani'yi halası büyütür. Şimdi böyle bir hikaye olur mu? Çocuğun gözünü kör edin. Hani deseniz ki hiçbir zulüm meşrulaşamaz ama 3 yaşında bir çocuk sana ne zarar vermiş olabilir? Ya da 4 yaşında bir çocuğu canlı canlı gömecek kadar nasıl canileşebilirsin?
Yaşamında bunun etkilerini görüyoruz. Kani Bey tasavvufa yönelmesi, Allah sevgisine yönelmesi, ilahi aşka yönelmesi tesadüf değil. Halası var olsun, Kani Bey'i yanına alarak onu büyütmeye başlar. Daha sonra o gözüne kezzap döken kadın gelir. Ben de bakmak istiyorum, pişman oldum der. Köye gelir. Halası ama Kani Bey'i beslemiştir, büyütmüştür. Kendi kanatları altına almıştır. Kani Bey'in dramatik hikayesi böyle başlar.
Taner Bey, ailede başka musikiyle ilgilenen ya da sesi güzel olan birileri var mı? Yoksa bu gözlerinin görmeme hali başka duyularını mı geliştirmiş de acaba bir deha haline gelmiş olabilir?
Bence de öyle. Doğru söylüyorsunuz. Adalı köyünde yok öyle bir musiki şinas. Kani Bey daha sonra 3 çocuğu olacaktır. Birisi akademisyendir, birisi mühendistir falan. Yani ben görmedim Kani Bey'in akrabaları içerisinde de. Öyle bir yetenekli kimse falan da yok. Yani köyde ne olacak? Müge Anlı'yı çağırın, Kani Karaca'yı işlesin. Daha bundan büyük vahşet olur mu?
Seslere konsantre olma oranını arttırdığı için belki taklit yeteneği de öylece gelişmiş olabilir.
Yani gözlerini kaybedince zaten gözleri, hiç gözümün diyor açık olduğunu hiç hatırlamıyorum diyor. Yani 2 yaşına kadar falan görmüş ama bir insan 2 yaşını hatırlayabilir mi? Kendi pratiğimizden bakın, ben hatırlamıyorum. O onda muazzam bir şeye dönüşmüş. Yani aslında onun psikiyatrik bir biyografisini de çıkarmak lazım Kani Bey'in. İşte ne yapalım bu çocuğu diyorlar. İşte o zamanki geleneksel toplumun şeyi nedir? Kur'an kursuna verelim diyorlar. Köylerinde bir öğretmen var, Hafız Ali Efendi. Saatçilik de yapıyor. Belli ki sanatkar birisi ama aynı zamanda hafız, yani dini tarafı olan birisi. Kani Bey köydeki öğretmene teslim ediyorlar. Kani Bey 9 yaşında hafız oluyor. O Hafız Ali Efendi'nin yanında Kur'an öğreniyor. Sonra Adana'ya geliyor. Bu Kayalıbağ mahallesi var. O mahallenin ismi değişti mi bilmiyorum. Bu Salih Bosna Konağı'nın arkası, Abidin Paşa Caddesi'nin bu tarafında Şefika Hatun Camii var. Onun imamına teslim ediyorlar. Orada da böyle yavaş yavaş ilahi okuyor, mevlid okuyor ama sesi çok güzel. Ama sesinin güzelliği, bakın diyorum ya, dini musikide ses mi, makam ve tavır mı? Makam ve tavır. Makam ve tavır geliştiriyor. Adana'da nam yapıyor. Sağa sola artık cenazelere falan Kani Bey'i götürüyorlar. Bu arada hani çok da böyle aslında hani mutasip birisi değil. O dönem halk evi var. Bu halk evleri Cumhuriyet İdaresi'nde çok önemli yeri olan bir kurum. Şu anki o halk evi neresi Besime Hanım? Büyükşehir Belediyesi binası var ya, taş bina. Orası halk evi. Edebiyat, sanat, müzik, kültür, aklına ne geliyorsa. Orası muazzam bir üniversite, halk evine gitmeye başlıyor. Orada da o günkü hani o kavramla konuşayım, la dini müzik, dini olmayan müzik de kendisini geliştiriyor. Türk musikisiyle tanışıyor. Türk musikisine devam ediyor. Orada da muazzam bir ilgi görüyor.
Yani tüm makam, Kürdili Hicazkar okuyor ve tüm makamları okuyor. Sanat musikisine de yatkın. Orada da bir nam yapıyor. Burada sizinle yaptığımız programlarda ben iki hususun altını çok çizmiştim. Sabancı programında da söylemiştim. Sabancılar bir erken burjuvazi tavrı göstermesi açısından bence kıymetli bir aile demiştim. Ve o şu an Türkiye'nin en büyük sorunu, Adana'nın en büyük sorunu ne derseniz burjuva olmayan zenginler türedi. Adana'nın şu an burjuvası yok. Türkiye'nin de burjuvası yok. Burjuva olsaydı, yani biz bugün kültür problemini halletmeyen bir toplum trafik ve asayiş problemini halledemez. Bu durumda olmazdık. 20 yaşına gelince CHP İl Başkanı İbrahim Burduroğlu duyuyor. Herhalde aynı zamanda Halk Evi Başkanı mıdır, olabilir. Ama esas oradaki kritik kişi Mustafa Özgür. Bu Turhan Cemal Berikel Bulvarı'nda Besman'ın Mustafa Özgür Camii var. Tekel fabrikasının yanındaki camiyi yapan adam Mustafa Özgür. Daha sonra onun herhalde oğlu Fatih Özgür meclis üyesi falan oldu. Çok büyük fabrikaları falan olan birisi. Aternit'in falan sahibi. Mustafa Özgür de duyuyor. Sakıp Sabancı'ya söylüyor. Nuri Has'a söylüyor. Nuh Naci Yazgan'a söylüyor. Ya bu çocuğa sahip çıkalım. Şehrimizde böyle bir sanatçı var diyor. Şeyi çağırıyorlar, Kani Karaca'yı. Seni İstanbul'a gönderek diyorlar. İstanbul Radyosu orada.
Kaç yaşındayken oluyor bu?
1930, 50, 20. Seni buradan gönderek diyorlar. Orada yetiştir kendini diyorlar. Para veriyorlar, sahip çıkıyorlar. İstanbul'da Kayserili bir kereste tüccarı var. İbrahim Çopuroğlu. Kereste tüccarı o da. Onun yanına gönderiyorlar. Ama daha sonra Mustafa Özgür Bey İstanbul'daki evinin bahçesindeki müştemilata Kani Bey'i yerleştiriyor. Yani Mustafa Özgür'ü rahmetle analım. Çok büyük bir insanmış. Şehrin sanatçısına sahip çıkmış. 2025 olabilir mi şu an böyle bir şey? Bence zor.
Keşfeden kişi denebilir aslında.
Zaten keşfi yapılmış ama gariban bir köylü çocuğu.
Evet.
Kur'an kursunda, camide, orada burada dolanan bir çocuk. Bir burjuva bir adamın, bir zengin kişinin Sakıp Bey'i de çağırıyor. Sahip çıkak bu çocuğa diyor ve tüm masraflarını da üstleniyorlar. İstanbul'daki masraflarını vesaire. Ve Kani Bey'in İstanbul macerası sağ olsun bu 5 kişinin, Nuri Has'ın, Sakıp Bey'in, Mustafa Özgür'ün sayesinde başlıyor ve İstanbul'da sanat hayatına başlıyor. İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da orada da Hafız Ali Efendi diye birisiyle tanıştırıyorlar Üsküdar'da. Kani Karaca'ya bakıyor, derya deniz, böyle bir ses olmaz. Hiç Kur'an-ı Kerim'i sanatla okuyor, mevlüt okuyor, Itri'nin naatını bir yorumluyor. Yani Kani Karaca'dan önce ve sonradır tüm bu yorumlar. Ben kendi çocukluğumdan söyleyeyim, hatırlayayım. TRT'ye çıkardı. TRT'de mevlüt okurdu. Ramazan aylarında da Yani işte naat falan okurdu. Bir de
Hepimizin kulaklarındaki o Ramazan'da söylenen Mevlüt'teki ses aslında Kani Karaca'ya ait.
Kani Bey. Evet. Bambaşka bir yorum getiriyor. İşte bir Mevlevi tekkesi ile tanışıyor. Mevleviliğe ilgi duyuyor. İşte Mevlevilikte biliyorsunuz kudüm çok önemli bir enstrüman. Kendini kudümde geliştiriyor ve Türkiye'nin en büyük isimleriyle tanışmaya başlıyor. Yaşlılığına denk gelir Saadettin Kaynak'ın. Saadettin Kaynak da çok önemli bir sanat adamı. Saadettin Kaynak'la tanışıyor. Daha sonra tanıştığı kişi ama esas hayatında etkili olduğu kişi bence Saadettin Heper'dir. Saadettin Heper de, hadi onu da söyleyeyim, sen kızıyorsun, dağıtıyorsun konuyu diye ama Saadettin Heper Türk musikisinin en önemli insanlarından birisidir. Bestekar, güfteci, ne diyorsan 50 tane vasıf say. <laughs> Onu da söyleyeyim. O zaman İstanbul'da mal müdürlüğünde memur o da. Yani mal müdürlüğünde memurumuz Saadettin Heper. Ona göre konuşmak lazım. Böyle bir şey olmaz. Mal müdürlüğünde memursun. Türk musikisinde büyük bir isim Saadettin Heper. Saadettin Heper'le tanışıyor. Saadettin Heper buna tabii ki dersler veriyor. Yine tanıştığı isimlerden birisi Nuri Halil Poyraz'dır. O da çok önemli bir usta. Kani Bey'e dersler veriyor ama ders verdiği adamların hepsi de buna hayran zaten. Hocalarını aşmıştır. Alaaddin Yavaşça'yla tanışıyor. Münir Nurettin Selçuk'la tanışıyor. Ama hepsinin de ifadeleri var. Zaten bize geldiğinde büyük bir adamdı bu diyorlar. Yani sanki boğazında bir makine var bunun. Bizde dalga geçiyor gibi. Yani makamdan buna ne diyorlar? Geçiş mi diyorlar? Makamdan makama geçmek öyle basit bir iş değil. Kani Karaca geçiyor.
Meyanlardan.
Tabii İstanbul'da kendisini kabul ettiriyor sanat çevrelerinde. Artık dergahların, dini musikinin, tasavvuf musikisi çevrelerinin aradığı bir marka isim haline geliyor.
O dönemde Türkiye'deki atmosfer nasıl bu dini musiki, tasavvuf musikisi adına?
Şöyle, zaten İstanbul Radyosu, İstanbul Radyosu'na giriyor hemen. Cumhuriyet bence dini alana da kalite getirme amacını gütmüştür. Yani bizim Cumhuriyet'e kadar cami imamlarına cer imamı denirdi. Toplayıcı demektir. Harmanları gezerdi imamlar. Buğday zamanı buğday, arpa zamanı arpa toplardı. Maaşı yok, şuyu yok, buyu yok. Yani Diyanet kuruldu. İmamlar maaşa bağlandı. Ben iyi hatırlıyorum. Ben 77 doğumluyum. TRT'de İnanç Dünyası diye bir program vardı. Bu arada orada da yine başka bir adam vardır Adanalı. İbrahim Agah Çubukçu. Büyük bir ilahiyatçıdır.
Onu da anmış olalım. O da yaşıyor hala. Tasavvuf musikisi konseri vardı Besim Hanım. Orayı da geliştirmeye TRT çok çalışmıştır. İstanbul Radyosu çok çalışmıştır. 1970'te de bir kurum kuruldu. Türk Musikisi Enstitüsü. Hoca olarak hemen mesela Kani Karaca'yı, ya Kani Karaca'nın diploması yok. Şimdi bu diploması yok işine girmeyelim de. Yani bir eğitimi yok, bir şeyi yok. Hoca olarak Türk Musikisi Enstitüsü'ne hoca olarak dahil olmuştur. Orada çok büyük talebeler yetiştirmiştir. O günkü atmosferi söyleyeyim. Dinin sanatsal yönde gelişmesinin önünü acayip açıyorlar. Tasavvuf musikisi, ya mesela şu da var, Tekke ve Zaviyeler Kanunu çıktığında Cumhuriyet döneminde mesela Mevlevi tekkesi kapatılmadı, Özbek tekkesi kapatılmadı. Yani bu sanatsal değeri olanlar orada kalmıştır. Mesela ben bir röportajını dinledim. Hayretler içerisinde kaldım. Ben dergah nedir, tarikat nedir bilen birisiyim. Bir Kadiri tarikatına ait diyor, Topkapı tarafında bir yer vardı. Haftanın belli günlerinde toplanır, musiki ayini yapardık diyor. Allah Allah. Yani şu an hani çakarlı arabalarla gezen şeyhlerden sence bir nota bilgisi olan birisi var mıdır? 2025. Bence yoktur. Topkapı'da diyor Kadiri tarikatına ait bir dergahta toplanır. Orada meşk yapardık diyor. Musiki ayini yapardık diyor. Ben kudüm çalardık diyor. Tambur çalardık diyor. Şunlar şunlar da gelirdi diyor. Ben orada diyor işte mesela Itri'nin naatını okurdum diyor. Kesinlikle acayip önü açık. Dini musikinin gelişmesini Cumhuriyet çok istiyor. Zaten dini musiki Cumhuriyet döneminde çok gelişmiş. Bu konuda çok ciddi adımlar atılmış. Bunun en önemli isimlerinden birisi değil, en önemli ismi Kani Bey. İstanbul'da bir hayat kurmaya tabii karar veriyor. Evlenecek. Gözü görmeyen adam tek başına, düşünebiliyor musunuz yalnız? Ha, şeyi söyleyeyim, o hani psikiyatrik bir biyografi yapalım dersen, gözünü kaybetmiş bir adam yaşamda merhamet görecek kişi desek sana bana, ilk sıraya herhalde anneni yazarsın. Ben de annemi yazarım. İlk sırada kişinin gazabını, hem de nasıl bir gazap yani, canlı canlı gömerken o trajediyi yaşamış bir çocuk kendisini ilahi aşka vermiş. İnsan sevgisi var, ben onu görüyorum Kani Bey'de ama kendisini en nihayetinde ya somut varlıktan çok şey görmüş. Soyuta yönelmiş. Görünmeyen bir varlığa kendisini adamış. Yani Kani Bey'in yaşamında ilahi aşk çok önemli. Tasavvufla niye uğraşsın ilahi aşka inanmayan bir kişi? Ben iyi hatırlıyorum. Herhalde vefat edene kadar, 2004'te vefat etti. Ben 2000'li yıllara kadar hatırlıyorum. İstanbul ve Konya'daki bu geleneksel hale gelmiş Mevlevi ayinlerini Kani Bey yönetir. Oradaki deyişleri de Kani Bey yapardı. Orada hep ilahi aşktan bahsederdi. Belli zaten çok kibar bir insan, naif bir insan. Yaşamında Alaaddin Yavaşça falan da var. Bu sırada yaşamına tüm sanatkarları katıyor. Kendisini ilahi aşka adıyor. Bu da tesadüf değil.
Taner Bey, ben bir de Adana'dan Portreler Galerisi yaptığımız için Adana'yı Türk sanatında temsil eden isimlerin bu haza beyefendi halleri de benim çok dikkatimi çekiyor.
Ne biçimdir?
Kani Bey de onlardan biri.
Çok.
Bu Adanalılık temsiliyetini kendini İstanbul'da temsil etme şekliyle ilgili ne söylersiniz?
Gelirken seninle de konuştuk. Şimdi ben Kani Bey'in metinlerini okuyorum. Aman Allah'ım bir şey diyecek. Acaba hani tevazunun dışına çıkar mıyım? Haddim olmayarak. Mesela konservatuvara hoca olarak girişini ben dinledim kendinden. Adam kıtlığı nedeniyle beni de oraya tayin ettiler diyor. Mesela orada bir şey söylüyor.
Kimse yoktu da bana verdiler gibi.
Bana verdiler. Yoksa diyor haddim ve hududum değildir diyor.
Yoksa zaten mütevazı.
Olur mu diyor, ben öyle şey yapar mıyım diyor. Benim orada ne işim vardı büyük hocalarımız varken falan diyor. Şimdi oradan geliyor mu gidiyor mu bilmem neyi mi, şırdan mı şu mu bu mu, sosyal medyada o yani banal 3. sınıf esprilerle Adanalı diye çıkardığımız tipolojileri görüyorsun. Yani bugün vefat etmeleri nedeniyle hep tanıyoruz. Eski beyanlara bir bakar mısın? Mustafa Sağyaşar'dan başla, Kani Karaca'dan çık. Mesela arabeski banal bulabiliriz. Ya Müslüm Gürses hakeza beyefendi bir insandı mesela. Ferdi Tayfur da öyle. Yani üst beyefendi bir insandı. Nezaketi, kibarlığı, konuşma tarzı vesaire. Ya tabii ki hani dolmuşta bir şey var ya, geriye doğru ilerleyin. <laughs> Yani şu an geriye doğru ilerlemişiz. Şöyle beklememiz lazım. 2025 bunların üzerine koymamız lazım. Yani bunların üzerine koyulmamış. Bunların bizatihi gerisine gidilmiş. Maalesef öyle. Bir şeyi unutmadan onu söyleyeyim evlilik hayatını anlatırken. Bir hac hikayesi var Kani Bey'in. İstanbul'a bir bu Arap kralının yakını geliyor. Ya diyor bu bizim Arap mı, Mısırlı mı? Yok diyorlar, bu Türk. Bir Türk böyle diyor Kur'an okuyamaz. Orada diyor ki ya lütfedin bize bir gelin diyor ya Mekke'ye, Medine'ye. O da diyor hacca geleyim diyor. Hacca gidiyor. Hacda okuduğu Kur'an nedeniyle orada mesela bu işin ukala üstadları var. Bir iki kişi salonu terk ediyor kıskançlıkla. Mesela orada kral falan da katılıyorlar Kani Bey. Mesela Kani Bey Kur'an-ı Kerim okumaya yeni bir yorum getirdi. Müthiş bir Kur'an-ı Kerim makamı yarattı. Mevlid zaten öyle. Orada bu hacca gidenler bilir, Arafat'a gidilir, Arafat'a vakfeye durulur. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diye bağırırsın. Buyur Allah'ım buyur ben geldim. Orada ondan çok etkileniyor. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diye başlayan o terennümü besteliyor. Onu da Türk musikisine ve İslam musikisine kazandırıyor. Bu lebbeyk, onu YouTube'dan açıp izlerseniz.
Yani evet, o söylenen şu an hepimizin aşina olduğu, bildiği makam Kani Bey'e verdi.
Kani Bey'in. Orada görüyor. Orada ilham geldi diyor. Yani şey değil ha, bu notaya motaya döküyor. Bunu bir enstrümana döküyor. Lebbeyk Allahümme lebbeyki besteliyor orada. Onu da hem İslam dünyasına hem Türk musikisine hediye ediyor.
Ezanla alakalı mesela, ezanla alakalı makamda müthiş mesela yeni şeyler katıyor. Müthiş ezan okuyor. Bir de taklit yeteneği var. Taklit dediğimizde yani mesela Müzeyyen Senar'ı taklit edeceksin. Yani şey değil. Şimdi mesela Ata Demirer çok saygı duyuyoruz. Fatih Terim'i falan taklit ediyor. Bu taklit. Kani Bey Türk musikisinde büyük isimlerin hepsinin kendine ait bir ses tavrı var, makamı var. Onları taklit ediyor. Hatta bir ses kaydı yapıyor bir gün. Yani ben mesela ses kaydı yapıyorum. Senin sesini taklit ediyorum. Dinletiyor karşı tarafa. Diyor ki ya bunu diyor ben ne zaman okumuşum Kani? Herhalde diyor İstanbul'da şurada okuduğumuz iyi yapmışsın diyor ya. Ben de bu kayıt yoktu diyor. Aynı şey gibi hani Charlie Chaplin'ın şeyi var, bir hikayesi var. Amerika'da Charlie Chaplin'a benzeyenler yarışması düzenlendi. Charlie Chaplin da katılmış, 7. olmuş. <laughs> Anlatabildim mi? Charlie Chaplin ben de katılayım diyor kimseye söylemeden. Orada 7. oldu Charlie Chaplin. O kadar onu taklit edenler var ki artık aslını geçmiş adamlar var. Kani Bey'e öyle diyor o ustası da.
Dönemin yapay zekasıymış denebilir o zaman, evet.
Yani diyor yani ben bu kaydı diyor nerede söylemiştim diyor ama iyi ki almışsın diyor. Bunu diyor koruyalım diyor. Güzel de okumuşum diyor. Makam taklidi falan çok önemli bu şeyin. Evliliği var. Onu hani biyografik bilgi olarak verelim. O hanımefendiyi de bir selamlayalım. Yani gözü görmeyen bir adam. Mağdur bir adam. İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı var. Sonra öldürüldü. Onun vesilesiyle evleniyor. Oradan 3 çocuğu oluyor. Ömrünün sonuna kadar da o hanımefendiyle yaşıyor. Çocuklarından bir tanesi akademisyen, onu biliyorum. Bir tanesi mühendis. Küçük bir de kızı vardı. İki oğlu bir kızı oluyor orada. Kani Bey 29 Mayıs 2004 Fatih'teki evinde vefat ediyor. Edirne Kapı'daki Yüzbaşı Necati Bey mezarlığı. Oraya şey yapıyor, defnediliyor. Böyle bir hikaye. Yani ben şunu söyleyeyim. Bir giriş hikayesi itibariyle zor bir hikaye. Çocukluğu itibariyle ama ya mesela ben mümkün mertebe keserek anlatmak zorundayım. Yani Kani Bey'in biyografisini anlatmak çok zor. Arapça, Farsça, makam isimleri, şunlar bunlar. Onlara çok müthiş vakıf birisi. Zor bir biyografi ama şunu söyleyeyim. Bir daha Adana'ya perestiş edelim. Bu kalitesizliğe teslim etmeden Adana'yı. Türkiye'nin dini hayatının sanatsallaşmasındaki en büyük kişilerden bir tanesi de Adana sekülerdir. İşte Yılmaz Güney diyorsun, Yaşar Kemal diyorsun, işte Ayşe Arman diyorsun, Jülide Kural diyorsun, şu diyorsun, bu diyorsun, Kıvanç Tatlıtuğ diyorsun. Yani dini boyutunda da Adana Kendine yakışır, Türkiye'nin dini hayatına katkı koymuş en büyük isim Adana'dan çıkmıştır ve hem de köyümüzden çıktı yani.
Her masada varız.
Adana'nın köyünden çıkarttığımız, herhangi bir eğitim almadan camilerde sağda solda dolaşarak çıkarttığımız büyük bir adam. Yine söyleyeyim, hepsine söylüyorum. Belki doğru da olmayabilir. Sadece Kani Karaca'yı kendi şehrimizden çıkardığımız için de övünebiliriz. Dini hayatın bu kadar banalleştiği, vasatlaştığı, sıradanlaştığı, özellikle gençlerin irritel olarak seyrettiği, bu çakarlı arabalarla gezen o gevezelikler, işte cennette bakire anlatımlarından, böyle bir ortamdan 1930 doğumlu Kani Karaca'yı çıkarmışız ve Türkiye'nin dini hayatına büyük estetik dokunuşlar değil, estetik damga vurmuş birisi.